Waffle hamuru için malzemeler: iki yumurta, iki yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı un artı iki yemek kaşığı un kullandım, bir su bardağı süt, birer paket vanilya ve kabartma tozu. Yumurta ve şekeri bir kaba alalım ve çırpalım. Daha sonra süt ve sıvı yağı ekleyelim, çırpmaya devam edelim. Son olarak un, kabartma tozu, vanilyayı ekleyelim ve çırpalım. Hamurun görüntüdeki gibi biraz koyu olması gerekiyor. Waffle makinenizi ısıtın. Isınan makineye yağ sürmeniz gerekiyorsa biraz sıvı yağ ile yağlayın ve hamurunuzu ekleyin. Yaklaşık üç dakika pişirin ve pişen waffle'ları tabaklara alın. Üzeri için ben çilek ve muz kullandım. Siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Pişen waffle'lara Nutella sürelim. Muzları dilimleyelim. Ve üzerine çilekleri dilimleyelim. Çok az bitter çikolatayı mikrodalga fırında ısıtalım. Ve bir sıkma torbası yardımıyla üzerine zikzak şekilde çikolata sıkalım. Son olarak fındık ekleyelim ve waffle'larımız servise hazır olacaktır. Deneyen herkese afiyet olsun.